yirmi dört yılı Şükrü Şenkaya Dostluk Futbol Turnuvası'na hoş geldiniz öncelikle. Gördüğünüz gibi organizasyon çok renkli, çok heyecanlı. Müthiş bir heyecan öncesinde bizler de burada Şükrü Şenkaya Spor Tesislerinde toplandık. Ee, ve bu anlamda öncelikle organizasyon komitesi, futbol takımları bu organizasyona büyük bir ilgi gösterdiler. Gördüğünüz gibi çocuklarımız, ailelerimiz büyük bir ailenin parçası olmaktan mutluluk duyuyorlar, gurur duyuyorlar. Ve bugün özellikle Şükrü Şenkaya Dostluk Futbol Turnuvası'nın iki bin yirmi dört yılını icra etmenin heyecanını yaşadığımız on altı takımın dört ayrı grupta mücadele edecek olması yirmi bir Nisan günü start alıyoruz. Ve şimdi takımlarımızla birlikte, disiplin komitesiyle birlikte, organizasyonu yönetecek arkadaşlarımız, hakem arkadaşlarımızla birlikte Bursa'da medya ekibi olarak şimdi öncelikle tüm şehitlerimiz ve Atatürk silah arkadaşları adına, şehitlerimizi yad etmek adına saygı duruşu ve İstiklal Marşımız için evet hep birlikte hazır olalım. Evet, doğal bir sesle söylüyoruz. Önce saygı duruşu ve ses ve komutla İstiklal Marşı'na geçiyoruz. Önce saygı duruşu. Dikkat! İstiklal Marşımız. Korkma sönmez bu şafak.
Larda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüten solacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güle, bu şiddet bu celal sana olmaz ökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Evet, teşekkür ederiz. Ve şimdi bir adım öne çıkalım. Orhan Bey buyurun ön tarafa. Bu olduğumuz gibi kalıyoruz. Evet değerli konuklar, şimdi organizasyonun başında organizasyona daha önce tecrübesiyle Şükrü Şenkaya Futbol Turnuvası'nda deneyimleriyle bu yıla da destek verecek abimizi öncelikle tanıyalım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Tüm misafirlerimize hoş geldin dileklerimde bulunuyorum. Herkes turnuvamıza hoş gelmiş.
Evet, teşekkür ederiz. Alkışlıyoruz.
Ve şimdi bu yıl ilk defa bir bayan yöneticinin tertip komitesinde olduğu bilgileri bizlere iletildi. Öncelikle hanımefendiyi tanıyalım. Duygu ve düşüncelerini öğrenelim. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Medine ben. Ee, Yeşim Tekstil'in geleneksel olarak düzenlemiş olduğu futbol turnuvasında ilk bayan komite olarak burada bulunmaktan mutluluk ve heyecan duyuyorum. Ee, buradaki on altı takım, e, hepsine tek tek başarılar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ve e, arkadaşımız var yine tertip komitesinde, duygularını öğrenelim. Daha sonra da takım kaptanlarından birer kişi temsilen duygu ve düşüncelerini öğreneceğiz. Evet, siz de duygularınızı öğrenelim.
Ben de Samet, Yeşim Tekstil çalışanıyım. Ee, yıllardır düzenlenen bu turnuvayı ilk kez bu sene biz organize etmeye başladık. Ee, bu on altı takıma ben de başarılar diliyorum. Hayırlısı olsun inşallah.
Evet, teşekkür ederiz. Evet değerli arkadaşlar, öncelikle bugün saat on dörtte başlaması muhtemel kesim gücü, e, Konfeksiyon United karşılaşması ve aynı zamanda üretim gücüyle Beke Baskı. Ben takım kaptanlarını dördünü birden buraya davet edeyim alkışlarınızla. Evet. Kaptanlar hoş geldiniz. Ben en küçüğümüzden başlamak istiyorum röportaja. En sağdan başlayalım o zaman. Evet, hoş geldin, seni tanıyalım. Duygu ve düşüncelerini kameraya bakarak ifade eder misin?
Herkese başarılar dilerim. Ben Onur Yariz, üretim gücünün kaptanıyım. Dediğim gibi herkese başarılar. Dostluk ön plana çıksın. Başka bir şey istemiyorum. Yarın hepimiz yine fabrikaya hizmet edeceğiz. Ona göre oynayalım.
Teşekkür ederiz.
Beytullah Dede, e, Beke, Bas, Beke Baskı kaptanı. Bu sene de turnuvamız herkes için hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
İsmim Burak Yıldırım. E, konfeksiyonun kaptanıyım. Herkese başarılar diliyorum. Güzel biter inşallah. Sonu güzel olur. Teşekkürler.
Evet, diğer kaptana verelim.
Ben Murat Gün, kesim gücünün kaptanıyım. Bütün takımlarımıza başarılar dilerim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz kaptanlarımıza ve takımlarımıza. Şimdi ben bir kez daha bu organizasyonun yayınında ve yapımında emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına, sporcularımız ve aileleri adına büyük bir ailenin parçası olmaktan gururla sizleri kendi kendinize alkışlamanızı rica ediyorum. Ve bu vesileyle şimdi sembolik bir vuruş, başlangıç vuruşunu yapalım. Daha sonra takımlar sahalarına yerleşsin ve organizasyonumuzu başlatalım. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.